Rüyada sihir görmek. Rüyada sihir, büyü ile ilgili rüyalar hayra yorulmaz. Yalancılık, ikiyüzlülük, riyakarlık, hainlik gibi sevilmeyen şeylere yorumlanır. Bazı yorumculara göre kişinin rüyada gördüğü sihir, büyü, fitne ve gurura işarettir. Kişinin rüyada bir sihir yani büyü yaptığını veya başka birisine sihir yaptırdığını görmesi, karı ile koca arasını açmaya yani fitne sokmaya işarettir. Yine demişlerdir ki rüyada görülen sihir, rüya sahibinin küfre düşmesine veya karısından ayrılmasına işarettir. Rüyasında kendisinin sihirli yani büyülü olduğunu veya kendisine sihir yapıldığını gören kimse kendisi hakkında ortaya çıkacak fitne, hile ve zararı işarettir denilmiştir. Eğer görülen sihrin cinler tarafından yapılmış olduğu görülürse o sihir hile ve zarar yönünden diğerlerinden daha şiddetli ve daha büyük sıkıntıya işaret olur denilmiştir.